Saatlerce gözünü bile kırpmadan beni izledi. Sanki geçmişimi, yalanlarımı ve en karanlık sırlarımı ezberliyordu. Kapıyı tam açacakken arkamdan gelen sesi duydum. Yavaş, çok yavaş bir fısıltıydı bu ama öyle derin, öyle kararlıydı ki içimdeki tüm sinirleri buz gibi dondurdu. Gitmeden önce bir kez daha düşün. Arkamı döndüm. O oradaydı. O yabancı. O garip kadın, yeni işe başlayan temizlikçi. Sessiz, silik, varlığı bile fark edilmeyen biri. Ama gözleri, gözleri başka bir şey anlatıyordu. Saatlerce beni izlemişti o gün. Sadece izlemekle kalmamıştı, sanki beni çözmüştü. Beni, yalanlarımı, kırıklarımı. Sanki ezberlemişti. Elimde bavul, zihnimde çığlıklar. Eşim üst katta ağlıyordu. Ben bir karar vermek üzereydim. Ama o kadının varlığı, o son bakışı beni tuttu, geri çekti. Ve o anda hissettim. Bir şey doğru değildi. Peki sen olsaydın? O gözlere bakıp yine de gider miydin? Yorumlara yaz. Gerçekten. Sen ne yapardın? Ben, Yalın Arısoy. Reklam dünyasında tanınan bir isim. Kendini yoktan var etmiş bir adam. Lüks bir ev, pırıl pırıl arabalar, binlerce çalışan, konferanslar, televizyonlar. Başarıyı tarif et desen, insanlar benim adımı söylerdi. Ve tabii Melis. Karım. Dışarıdan bakınca mükemmel bir çiftiz biz. Güzelliğiyle baş döndüren, zarafetiyle hayran bırakan bir kadın. Yanımda yürürken bile başlar dönüyor. Herkesin hayal ettiği hayat, benim gerçeğim. Ama ne gariptir. İçeride bir şey hep eksikti. Melis'le son bir yılda neredeyse göz göze gelmedik. Bir dakika, bu hikayeye başlamadan önce sana bir şey soracağım. Lütfen kendine dürüst ol. Kaç kez daha genç bir kadının yanında yokmuşsun gibi hissettin? Sana bakıyor ama görmüyor gibi. Konuşmaya çalışıyorsun ama sanki seninle dalga geçiyorlar gibi hissediyorsun. Eğer bu duyguyu yaşadıysan, dikkat et. Gerçekten işe yarayan teknikleri paylaştığım, filtresiz ve doğrudan bir kitap hazırladım. Ne yapmaman gerektiğini, nasıl konuşman gerektiğini, hatta hangi küçük detayların seni cazip göstereceğini adım adım anlattım. Parayla hava atmana gerek yok. Kendini rezil etmene hiç gerek yok. Link açıklama kısmında. Tıkla, indir ve sonra bu videoya geri dön. Çünkü şimdi anlatacağım hikaye çok daha fazla anlam kazanacak. Yatağımız genişti ama aramızda görünmeyen duvarlar vardı. Arkadaşlarım. Hepsi başarıma hayrandı. Ama gerçek dostum hiçbir zaman olmadı. Sadece bir kişi dikkatimi çekti bu son haftalarda. Yeni gelen kadın. Ev işlerine yardım eden, hep başı önde duran, sessiz kadın. Ama o gözler sanki içime okuyordu. Sence bir yabancı seni gerçekten tanıyabilir mi? O gün garipti. Hava güneşliydi ama içimde tarif edemediğim bir ağırlık vardı. Melis üst kata çıkmıştı. Ben aşağıda, çantamın fermuarını çekiyordum.
Artık bitmişti. Gidecektim. Bana yetmişti. Her şey fazla sessizdi. Fazla yapaydı. Artık nefes alamıyordum bu evde. Ve sonra mutfaktan o çıktı. Temizlikçi kadın. Elinde hiçbir şey yoktu. Sadece bana baktı. Gözlerini benden ayırmadan yavaşça konuştu. Gitme. Şaşırdım. Ona hiç konuşma hakkı tanımamıştık. O hep arka plandaydı. Ne zaman geldi, ne zaman temizlik yaptı, biz fark etmeden olurdu her şey. Ama bu sefer oradaydı. Ve ses tonu. Sanki beni bir rüyadan uyandırmaya çalışıyordu. Bu evde gördüklerini bilmiyorum ama hissettiklerimi biliyorum. İçin daraldı çünkü bir yalanın içindesin. Ve eğer şimdi gidersen, her şey yok olacak. Gözlerim büyüdü. Ne yok olacak, dedim fısıltıyla. O cevap vermedi. Sadece arkasını dönüp yürüdü. Sence bir yabancı sana kaderinle ilgili uyarıda bulunursa ciddiye alır mısın? Yorumlara yaz. Sen olsan, o sesi dinler miydin? Bazen bir saniye hayatının tamamını değiştirebilir. Kapının tokmağını sıkıca tuttum. Dışarısı ferah görünüyordu. Kurtuluş gibi. Ama içimde bir şey beni tuttu. O sözler yankılanıyordu zihnimde. Şimdi gidersen, her şey yok olacak. Omuzlarımda bir baskı hissettim. Görünmeyen bir el. Ya da sadece vicdanım mıydı? Gidebilirdim. Hiçbir şey söylemeden. Ne Melis'e, ne o sessiz kadına. Hiçbirine veda etmeden. Ama sonra gözüm koridordaki aynaya takıldı. Kendime baktım. Ve orada gözlerimde tuhaf bir şey gördüm. Bir korku değil. Bir eksiklik. Bir ipucu gibi. Beni ne durdurdu bilmiyorum. Ama o çantayı yere bıraktım. Ve sessizce üst kata çıktım. Ayak seslerimi duymasın diye yavaşça. Bir cevap arıyordum. Ama neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Sence insan bazen bilinçsizce mi doğru kararı verir? Yoksa iç sesimiz gerçeği bizden önce mi görür? Yorumlara yaz. Sen ne yapardın? Üst kata adım attığımda sessizlik vardı. Ama bu huzurlu bir sessizlik değildi. Daha çok fırtınadan önceki ölüm sessizliği gibi. Kapımız yarı açıktı. Normalde Melis kilitlerdi. Ama o gün açık bırakmıştı. Belki de bir mesajdı bu. Belki de kibir. Yavaşça ittim kapıyı. Ve o an kalbim boğazıma tırmandı.
Melis, telefondaydı. Arkasını dönmüştü. Ve sesi, başka bir kadına dönüşmüştü sanki. Tatlı, masum Melis gitmişti. Yerine başka biri gelmişti. Merak etme aşkım, o daha hiçbir şey fark etmedi. Bugün evden ayrılıyor, planımız hazır. Onun şirketi artık bizim. Yakında onun adını bile kimse hatırlamayacak. Ben dona kaldım. Nefesim bile sessizdi. O an, o kadının sözleri çınladı kulaklarımda. Şimdi gidersen, her şey yok olacak. İşte buymuş. Plan. İhanet. Yok ediliş. Ve ben, bir adım daha geç atsaydım. Artık hiçbir şeyim olmayacaktı. Peki. Sen böyle bir ihanet anına şahit olsaydın. Odaya girer miydin? Yorumlara yaz. Gerçekten, o an ne yapardın? Her şey 4 yıl önce başlamıştı. Melis'le tanıştığımda bir ödül gecesindeydim. Tüm gözler üzerimdeydi. Yılın girişimcisi seçilmiştim. Ama o, kalabalıkta tek bana bakmıyordu. İşte bu dikkatimi çekmişti. Yaklaştım, konuştuk. Sade, zarif, ağırbaşlıydı. Aşık olmak kolaydı. Ve ben her şeyimi onunla paylaşmak istedim. Düğünümüz dillere destan oldu. Balayı bir rüyaydı. Her sabah uyanmak, onun gülümsemesini görmek. Hayat bana bu kadar cömert davranmıştı. Aynı dönemde en güvendiğim arkadaşım Cem'le şirketimi büyüttüm. O, benden daha hırslıydı. Ama zekiydi. İşimde olduğu kadar, dostluğumda da ona güvendim. Zamanla her şey daha hızlı büyüdü. Ev, iş, para. Dışarıdan bakıldığında imrenilecek bir hayattı. Ama içeriden Melis giderek uzaklaşıyordu. Telefonunu saklamaya başladı. Geceleri baş ağrısı bahanesiyle sırtını dönüyordu. Cem ise artık tek başına kararlar alıyordu. Toplantılar yapıyor, bana bilgi vermiyordu. Ben ise bunları görmemeyi seçtim. Görmedikçe acımaz sanmıştım. Ama şimdi anlıyorum. Bazı yaralar geç fark edilse de daha derin kanatıyor. Peki sen? Bir şeylerin yanlış gittiğini hissettiğinde gözlerini kapatır mıydın? İnsan gerçeği bilmek istemediği sürece her şeyi gözden kaçırabilir. Ama bir kere şüphe düştü mü içine, artık hiçbir şey eskisi gibi görünmez. O gün odadan çıkınca Melis'in telefonunu masada unuttuğunu fark ettim. Ekranı kilitliydi. Ama bildirim açıktı. Canım, kocan evde mi hala? Gönderen, Cem. Kalbim duracak gibi oldu. O an, bir dünya yıkıldı içimde. Ama henüz emin değildim. Belki de başka bir açıklaması vardı. Bir hafta boyunca hiçbir şey belli etmedim. Melis'le daha nazik oldum.
Cem'le daha dostça konuştum. Ama o hafta boyunca gözlemledim. Melis'in bakışları her zamankinden daha kaçaktı. Cem, ofiste hep meşguldü ama gözleri suçluydu. Bir gün onları takip ettim. Bahane uydurup evden erken çıktım. Ve arabamla mesafeyi koruyarak ilerledim. Aynı restoranda buluştular. Aynı köşede. Aynı gülümsemelerle. Ama en çok canımı yakan Melis'in ona dokunuşuydu. Benim sevdiğimi, benim inandığımı ona veriyordu. Sence aldatılmak mı daha acı? Yoksa aldatıldığını hissettiğin halde susmak mı? Yorumlara yaz. Bu durumda olsaydın, sessiz kalır mıydın? Onları kendi gözlerimle gördüm. Aynı odada. Aynı masada. Karşılıklı oturuyorlardı ama elleri birbirinin üzerindeydi. O an, zaman durdu. Ne araba sesi vardı, ne de kalabalığın uğultusu. Sadece içimde bir çöküş, bir suskunluk. Kapıyı açtım. İçeriye adım attım. İkisi de dondu. Melis'in gözleri büyüdü, Cem'in yüzü bembeyaz oldu. Ama ben sakindim. Çünkü bu anı zihnimde defalarca yaşamıştım. Masaya yaklaştım. Sessizce elimi cebime attım. Telefonumu çıkardım. Ekranı gösterdim. Canım, kocan evde mi hala? Melis'in dudakları titredi. Cem gözlerini kaçırdı. Bir süre hiçbirimiz konuşmadık. Sonra ben sadece 3 kelime söyledim. Siz bittiniz artık. Arkamı döndüm. Ne açıklama istedim, ne bahane duymak. Çünkü bazı ihanetler izah edilemez. Ve bazı sessizlikler çığlıktan daha çok şey anlatır. Sen olsaydın, bağırır mıydın? Yoksa benim gibi sadece susar mıydın? Yorumlara yaz. Çünkü bazen sessizlik en yüksek haykırıştır. O günden sonra hiçbir şey aynı olmadı. Ve bu defa ben de aynı kalmayacaktım. İlk işim avukatımı aramak oldu. Melis'e boşanma davası açıldı. Eve geri dönmesine bile izin vermedim. Eşyaları bir gün içinde toplandı. Şoförüm onun adına son kez direksiyon başına geçti. Cem'e gelince, şirketin tüm sistemlerini kontrol ettim. İçeriden belgeleri sızdırdığı, bazı sözleşmelere sahte imzalar attığı ortaya çıktı. Hukuki süreç başlatıldı. Ortaklık sona erdi. Tüm yetkileri iptal edildi. Ve ben, odama oturup bilgisayar ekranına baktım. Sadece bir cümle yazdım. İhanet edenler artık geçmişte kaldı. Banka hesaplarını dondurdum. Tüm erişimlerini kapattım. Telefonlarımı değiştirdim. Numaralarını engelledim. Artık hayatımda sadece hak edenler kalacaktı. Geri kalan herkes sessizce silindi. Çünkü bazen intikam bağırmak değildir.
Bazen sadece kapıyı kapatıp anahtarı atmaktır. Peki sen? Hayatından bir ihaneti böyle net bir şekilde silebilir miydin? Yorumlarda paylaş. Sen olsaydın, affeder miydin? Bir sabah, kapı zili çaldı. Açtığımda, o sessiz kadın duruyordu karşımda. Gözlerinde yine aynı o derin, gizemli ifade vardı. "Gidiyorum," dedi. Sesi yumuşaktı ama kararlı. "Burada olmamın sebebi sadece seni uyarmaktı. Bundan sonra yolun kendine kalmış. Benim görevim tamamlandı." Bir an tereddüt ettim. "Seni tekrar görecek miyim?" diye sordum. O hafifçe gülümsedi. "Belki. Ama şimdi başka bir evde, başka bir hayatı izliyorum." Ve döndü, arkasını bile dönmeden gitti. Kapı ardında kapandı. Sessizlik çöktü. Ama o günden sonra hayatımda bir şey değişti. O kadın benim karanlık anlarımda ışık oldu. Ve şimdi bir yerlerde başka biri için aynı rolü oynuyor. Sence hayatımızdaki Salvadorlar kimler olabilir? Bize gizlice yardım eden, fark edilmeyen melekler mi? Yorumlarda paylaş. Belki senin hayatında da birisi vardır. Aylar geçti. İçimde bir boşluk vardı ama artık korku değil, umut vardı. Hayatımı yeniden inşa etmeye başladım. Küçük şeylere değer vermeyi öğrendim. Bir kahve sabahları, bir kitap akşamları. Ve en önemlisi, kendimle barıştım. Melis'in gölgesi hala üzerimdeydi ama artık bana hükmetmiyordu. Yavaş yavaş, gerçek sevgiyi buldum. Adı Deniz'di. Onunla konuşmak kolaydı. Sessizliklerimizi bile paylaşabiliyorduk. O, bana yeniden güvenmeyi öğretti. Şimdi, geçmişimin yükünü sırtımda değil, kalbimde taşıyorum. Güçlendim. Daha dikkatliyim. Ama aynı zamanda daha açık ve sevmeye hazır. Hayat bazen kırar ama aynı zamanda yeniden inşa eder. Peki sen? Zor anların ardından yeniden doğabildin mi? Yorumlarda paylaş. Ve unutma, en karanlık gecenin ardından en parlak gün doğar. Gece yarısıydı. Şehrin ışıkları yavaş yavaş sönüyordu. Sokaklar boşalırken bir gölge sessizce bir evin kapısını çaldı. O kadın yine oradaydı. Yeni bir hayatın, yeni bir hikayenin kapısında duruyordu. Gözlerindeki o derin anlam, her şeyi biliyor gibiydi. Ve elleri titremiyordu artık. Sanki dünyayı değiştirebilecek güçteydi. Ama bu sefer başka bir kurbanı bekliyordu. Başka bir sır. Başka bir ihanet. Sen merak etmiyor musun? O kadın kim? Neden böyle gizemli biri hayatımıza giriyor? Ve bu sefer nasıl bir karanlık hikaye ortaya çıkacak? Yorumlarda düşüncelerini yazmayı unutma. Bu yeni macerada sen de bizimle ol, unutma kanala abone ol ve videoyu beğen.
İşte bu, Yalın'ın hikayesi. Bir ihanetinin, bir uyarının ve yeniden doğuşun öyküsü. Ya sen? Sence Yalın doğru kararlar aldı mı? Sen olsaydın, aynı yolu izler miydin? Bu hikaye seni etkilediyse, lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Aşağıya yorum yap, düşüncelerini bizimle paylaş. Ve tabii ki kanalımıza abone ol, çünkü daha fazlası geliyor. Şu anda ekranda çıkan diğer videomuz da seni bekliyor. Onu da izlemeyi unutma, çünkü bu hikaye kadar etkileyici olabilir. Seninle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.